Sen kimsin abi? Siz kimsiniz abi? on üç saniye oğlum. Ortada kimse doğmuyor. Golü atamıyoruz. Ne biçim maç oldu lan bu? Yine yıldız oyuncu olmuşuz. Süper gidiyoruz. Hop birini öldürürken golümü attım son anda. Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Günün kazanan map'ini oynayacağız ve dün yayında on yedi bin kupa oldum. Teşekkür ediyorum yardım eden bütün arkadaşlarıma. Ee, günün kazanan map'i Bye Ryan, duygusal map olmuş. Haydi hemen oynamaya başlayalım. Şöyle map'imizi hemen göstereyim arkadaşlar. Günün kazanan haritası Bye for Ryan. Ryan gidiyor ya, yeni bir görev alıyor sanırım. O yüzden böyle bir harita yapmış arkadaş. Yaratıcı olmuş yani. Ben de o haritada oynayıp biraz görev kasayım dedim. Görevleri burada seri seri savaş topu görevi, işte hasar kası falan görev varsa seri seri kasabilirsiniz siz de. Ben bu haritada abi Stu'yu daha uygun gördüm. İlk aşamada bir Stu alacağım. Ondan sonra belki değiştiririm. Seri seri hemen oynamaya başlayalım. Savaş topunda da günün kazanan haritaları bayağı iyi oluyor. Zevkli oluyor yani, ben seviyorum. Lan top ortada kalmış. Şuradan ilerliyorum. Burada da biri var. Bibi varmış abi. Bana şekil yapıyor. Hop. Lan öldürme. Ay. Abi aldı beni. Ortada kim var acaba bakayım. Bibi'yi bulamadım lan otların içinde. Ha, buraya geldik. Tamam, atmışız golü. Tamam, ilk golü attık, gayet iyi. Bibi hemen seri seri gideceğim abi. Al abi. Atayım topu. Bak bak bana vurmaya çalışıyor garibim. Attım direkt topu ortada ve ikinci golü de attık. Gayet iyi takım denk geldi zaten. Gerekeni yaptık. O on seviyemiş karşı tarafta da aslında. Alabilirler de. Tekrar oynatacağım çünkü görevim var. Tekrar oyna da onu seri seri yapmam lazım. Dediğim gibi görev kasmak gayet iyi oluyor bu tarz haritalarda. Sürekli şey denk geldi. Tamam, tiki aldık abi. Golü atarız büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Kaçtı. Tamam, güzel. İlk golümüzü attık. Bütün girdiğimiz oyunda da iyi oyuncular denk geliyor abi şansımıza. Onu da alayım. O güzel şekil yaptı bana ama aldım. Tekrar doğdu. Abi top ortada, niye atmıyoruz lan golü? Bilerek bekliyor ya. Şunu da öldüreyim bari. At artık abicim şu golü ya. İkisi de burada doğdu. İkisini de alır mıyım lan bak şimdi. Şöyle bir şov yapmam yok mu? Hadi. İkisini de alırdım aslında ama golü attık abi son anda. Yıldız oyuncu da olmuşuz. O çok iyi. Hemen tekrar oynayacağım. Seri seri kasalım abi. Mortis de tekrar oyna dedi.
Bu tarz böyle tekrar oyna bilmem ne göreviniz olduğu zaman çok çok iyi oluyor. Hop. Sen, sen kimsin beni alıyorsun kardeşim? Max burada. Max'i alırım. Oo, son anda aldım lan. Ama karşı tarafa atmış topu ya. Yedik golü. Bizim ortadaki adam G G. Direkt topu atması lazım bize ama atamıyor maalesef. Mortis'cim al artık onu. At kardeşim benim ya. İkinci golü de yedik. Hep kazanacağız diye bir şey yok abi. Biraz da yenilelim. Tekrar oyna dedim hemen hızlı bir şekilde. Evet, diğer maçımıza başladık. Hani Sprout denk geldi. Sprout beni alabilir iyi oynarsa. Lan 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 attı topu valla. Tüh. Pem'e yardım etmem lazım. Şeye yardım etmem lazım daha doğrusu. Yes. Gayet iyiydi. Şöyle kaleye göndersem köşeye atar mıyım lan? Ha, Daryl tuttu. Ulan son anda Daryl tuttu, neyse attık ya golü, sıkıntı yok abi. Al kardeşim at golü. İkisi, ikisi de bu tarafta doğmuş abi şansa. Hop. Lan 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 tamam şaka yap. Abi bekliyor var ya, golü dağıtmıyor bilerek Poco. <laughs> Troll map. Trollüyorlar işte abi. At lan şu golü. Abi hala bekliyor inadına. Tamam bu Daryl doldu, doğdu bari de attı yani golü. Lan yürü. Önümü kapattı. Sen kimsin abi? Siz kimsiniz abi? Tamam Nitacım gönder topu gelsin. Güzel. Atalım kaleye. Daryl orada. Gene tuttu lan topu. O biraz sıkıntılı. Bu sefer sıkıntılı abi. Sprout'u alay alayım dedim ama onu da alamadık. Nerede doğacağım çok önemli. Aşağıda doğarsam oyun troll. Yukarıda doğdum, çok iyi. Şimdi gelin bakalım arkadaşlar. Evet. Biraz show time yapalım. Hop. Abi öyle yok, öyle yok. Anam yukarıdan Pam yardım etti. Tamam aldık, güzel. Sprout'u alamadım. Maç bayağı heyecanlı geçiyor. Sprout'u almam lazım. Tamam aldım. Top ortada. Bizden birine gelir mi top? Gelmiyor. Ortada kim doğacak? O çok önemli. Ortada kimse doğmadı. Sprout geliyor yine, bak gene ölecek abi. Garibim ya. Doğuyor doğuyor ölüyor. Pam geliyor. Hadi Pam'i alır mıyım? Alamadım. Tamam aldık. Abi gönderin şu topu be. Tüh yedik golü büyük ihtimal. Bak ölecekler şimdi. Lan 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 lan. Pam geldi. <laughs> on üç saniye oğlum. Ortada kimse doğmuyor. Golü atamıyoruz. Ne biçim maç oldu lan bu?
Tamam, onu da aldım. <laughs> Hala ortada doğan yok. <laughs> Çok tuhaf maç oldu. Harbi troll oldu yani. Diğer maça başladık hemen. El Primo denk geldi. Biraz riskli. Hop. Kaça kaça oynamak lazım. Hayır, attırmam sana o golü. Attırır mıyım ben sana o golü? Kardeş. Hayırdır yani. Tamam, ilk golümüzü attık Gale'la. Var ya, onu atmasına izin verseydim, eğer vuramasaydım son anda golü atardı. Büyük ihtimalle atacağını düşünüyorum. Hop, kaçarak oynuyorum. Hop. Sen kimsin? Birader şekil yapıyor bize. Anam. Ulti kullandı. Tamam, ikinci golü de attık zaten. Gayet iyi. Yine yıldız oyuncu olmuşuz. Süper gidiyoruz. Poco bu defa gelmedi tekrar oynaya. Şimdi farklı bir takım denk geldi bana. Bakalım neler olacak abi. Büyük ihtimal Mortis atacak. Tamam, güzel. Ben de oraya attım. Tamam. Carl niye A F K'sın oğlum ya? Adam girmiş oyunu oynamıyor ama. Beleşten golümüzü açacağız şimdi. Gel bakayım Mortis, şimdi sen kime şekil yapıyorsun? Ben attırma ona. Heh, güzel. At abi topu. At topu, güzel. Ben atacağım bu sefer golü, hadi bakayım. Hepsinin ortasından. Yeni yıldız oyuncu olduk. Süper gidiyoruz. Yes, yeni maça başladım. Tekrar oyna dedim ama kimse gelmedi benimle. O Mortis var karşımda. Mortis biraz sıkıntı yaratabilir. Atma lan, atma. <laughs> Edgar, bunlar taktik yapmış büyük ihtimalle. Anlaşmalı oynuyorlar. Ben anlaşıldı, direkt kaleyi koruyacağım ben. Hop. Ana, gönderemedim topu. Hayır. Hayır hayır. Abi son anda nasıl? Topu atacaktım, Mortis önümü kapattı. İyi oynuyorlar ama seviyelerden de belli zaten. <laughs> İyi oldukları. Hemen yeni maça başlıyorum. Güzel jeton kastık ya. Bence kastık yani. Oyundan çıkınca belli olacak da sürekli tekrar oyna dediğim için belli olmuyor. Rosa biraz sıkıntı. Abi Bull kareye koyacağına adamı vurmayı tercih etti. Büyük ihtimalle de golü yedik abi. Rosa yavaşlattı. Benim almam lazım topu. Aldım, güzel. Karşıya atamadım lan. Yine karşıya atamadım. Bull yine <laughs> zekasını kullanıp ortaya geldi. Ne, niye geldiyse yani. <laughs> O inanılmaz zekasıyla. Hemen hızlı bir şekilde tekrar oyna dedim. Bakalım bunlar ne zaman? Yani hangi oyuncular denk gelecek? Ne zaman derken. Dino Rossi.
Abi seni öldürmeden bile ben gol atarım ya. Byron var karşımda. Attı topu yine. Byron da öldü abi. Hop, bir beni öldürürken golümü attım son anda. Gayet iyi bir maçtı bu da. Hemen çıkalım. Bir bakalım abi kaç jeton? yüz yirmi jeton geldi. Görevi yapmadan yüz yirmi jeton direkt geldi. Bayağı da görevim var burada. Yeni görevler geldi. Bunların da hepsini yapacağım. Ondan sonra hemen buradaki kademedeki kutuların hepsini açmadan önce <laughs> Bell'i alacağım abi. Bell biliyorsunuz otuzda. Bell'i alıp ondan sonra bütün kutuları hepsini açacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.